Sahi bizi cennete koyacak olan hangi hikayenin sahibiyiz biz? Bizim de bir hikayemiz olması lazım. Evimizde, barkımızda, sağımızda, solumuzda. Allah'ın Resulü bir hikaye anlatıyor. Diyor ki çok kötü bir kadın vardı. Ahlakı bozuk bir kadındı diyor. Fakat bir hayvan, köpek çok susamıştı diyor. Dili sarkmış böyle sallanıyordu sıcaktan, hararetten. Baktı kuyunun etrafında geziyor. Kadın indi kuyuya. Ayakkabısıyla su aldı çıktı ve köpeği suladı diyor. Allah onun yaptığı bu eylemden, bu amelden dolayı onun günahlarını bağışladı ve onu cennetine aldı diyor. Böyle bir hikaye. Nasıl bir hikaye? Bir köpeğe su vermekle cenneti kazandıran bir hikaye. Bizim de böyle bir hikayemiz var mı? Bilmiyoruz. Belki olur inşallah. Bir başka hikaye hepinizin bildiği, tekrarlıyorum. 99 kişiyi öldürmüş ama pişmanlık duyuyor. Fakat dayanamamış. Demiş ya beni Allah affeder mi? Etmez. Öyleyse seni de öldüreyim demiş. 100 etmiş. 100 kişiyi öldürmüş adam pişman. Yani vazgeçmek istiyor. Yaptığı kötülüklere gerçekten rahatsızlık duymuş ve hani bağışlanmak istiyor. Soruyor. Alim diyor ki Allah seni bağışlar. Bir şartla kötülerin yanını terk edip iyilerin yanına gidersen, Müslümanlarla, o iyi insanlarla beraber olursan Allah seni bağışlar. Kötülerin yanından uzaklaşacaksın. Adam çıkmış yola, yolda ölmüş. Ne kadar cennete yakın veya iyilerin yanına yakın? Bir karış. Ölçmüşler rahmet melekleri, azap melekleriyle tartışınca bir karış iyilerin yanına yakın olduğu için rahmet melekleri almış gitmiş. Bu adamın hikayesi de bu. Nereye gitmiş? Cennete. Amir bin Füheyre isminde bir sahabi var. Peygamberimizin döneminde özellikle o mızrağı yediği zaman göğsünden çıkıyor mızrak. Ne diyor? Füztü diyor. Kurtuldum. Kendisini öldüren Cabbar ismindeki müşrik Allah Allah diyor ya, nasıl kurtulur bu? Ben öldürüyorum, bu ben kurtuldum diyor. Yani aslında bunu düşüne düşüne o Cabbar da kurtuluyor. Öldürdüğü adamın yani kurtuldum ifadesini nasıl kurtulur bir insan ölür de? Söyleyin, nasıl kurtulur? Ben diyeyim. Bir insan nasıl ölümsüz olur? Şehit olursanız olursunuz. Var mı bunun ötesi? Bunu kim söylüyor bize? Şehitlerin ölmediğini kim söylüyor? Bize can veren, bize hayat veren, bizi öldürüp diriltecek olan diyor ki hani bir yerde وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenler öldüler demeyiniz. Onlar diridir ama siz anlayamazsınız diyor. Demek ki diriliğin adı Allah yolunda can vermekmiş. Yani bir yerde Amir bin Füheyre de Allah yolunda can veriyor. Ne dersiniz? Bu dünya sokakları bize ne söylüyor? Senin cennetin nerede? Onun peşine düş ve hikayeni en güzel şekilde anlat. Senin de hikayeni anlatsınlar. Senin de bir yerde hikayeni okuyalım ezberden. Hem de öyle hikayelerin olsun ki anlatalım. Bugün anlatmıyor musunuz?
Bir yerde Yahya Sinvarları veya İsmail Heniyeleri veya işte diyelim ki Suriye'deki Müslüman mücahitleri, yani yaptıkları fedakarlıkları, insanlıklarını ortaya koymalarını, hani anlatmıyor musun ülkenizde bir takım insanların can vererek bir takım şeyleri gerçekleşmek istediklerini? Yani her insanın bir hikayesi. Aslında bizim de bir ailemizin hikayesi olmalı. Bu hikayeyle biz kendimizi kurtarmak durumundayız.